Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, bizim evde de çok yapılan ve çok sevilen cevizpare tatlısı tarifini hazırlayacağım sizler için. Hemen ilk önce şerbetini yapmakla başlıyorum. 3,5 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su ve bir dilim limonu içine atalım. 5 dakika kaynatıp ılınmaya bırakalım. Hamurunu hazırlayalım. 150 gram oda ısısında tereyağı, 2 yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı ince öğütülmüş ceviz, 1 çay bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin kullanıyorum. Elimizle hamuru güzelce yoğuruyoruz. Yaklaşık 3 su bardağı un kullandım. 3-3,5 su bardağı un gidiyor. Un kıvamını ununuzun kalitesine göre ayarlayabilirsiniz. Hamur tatlılarında hamurunuzun mutlaka çok yumuşak olması gerekiyor. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar un ekliyorum. Sert bir hamur olursa tatlımız şerbetini çekmez. İçerisinde ceviz olduğu için de kıvamı çok çok lezzetli oluyor. Hamurlarımızı ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyoruz. Tepsimiz 40 santim. 40 santimlik tepsiye bu ölçü tam oluyor. Hazırladıktan sonra üzerlerini hafif yassılayarak şekil verelim.
Bu arada fırının derecesini 180 dereceye getirerek ısıtıyorum. Sıcak fırına tatlımızı vereceğiz. Bezelerimizi hazırladık. Üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Yumurta sarılarını sürdüm. Ortadan ikiye ayrılmış tane cevizleri üzerlerine yerleştiriyorum. Şerbetimizi 5 dakika kaynattık. 5 dakika kaynattıktan sonra soğumaya bıraktık. Şerbetli tatlılarda şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması gerekiyor. Ilık şerbet de olabilir, sorun olmayacaktır. Ama tatlının mutlaka sıcak olması gerekiyor. Cevizleri de yerleştirdim. Şimdi fırına gönderiyorum. Tatlı sıcak, şerbet soğuk. Üzerine şerbetini gezdiriyorum. Dinlenerek şerbetini çekmeye bırakıyoruz.
Tatlı gayet güzel şerbetini çekti ve dinlendi. İçerisindeki öğütülmüş ceviz harika bir lezzet katıyor. Lokum gibi lezzetli bir tatlı. Hazır önümüzde bayram, bu tarifi kaydederek sizler de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.